Merhaba. 6 hafta sürecek olan psikolog seansımın 8. görüşmesine gidiyorum. Bildiğiniz gibi uzatma kararı almıştık. Her seans sonrası olduğu gibi yine kendimi çok sevdiğim bir kitap evinde buluyorum. Burada dolaşmak, seansı değerlendirmek, ardından yazmak bana çok iyi geliyor. Her seans sonrası farklı duygularla yüzleşiyorum işin doğrusunu söylemek gerekirse ve bu yüzleşme durumu beni çok yoruyor, bazen sevindiriyor. Çünkü kişi doğru bildiği yanlışları tek tek kendi çıkarımlarıyla beraber evet, aa bu da yanlışmış demek, evet birazcık zor olabiliyor. Bu seansta her seans olduğu gibi yine yazıyorum. Bence yazının gerçekten iyileştirici gücü var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.